Şimdi ben bir masal başlatacağım. Benden sonra birinci olan kişi hem nesnesini kullanacak bu masalda hem de olay sırasını da doğru devam ettirecek. Yani masalın düzenini bozmayacak.
Olay örgüsü devam edecek.
Tamam. Nesnesini de şöyle ekrana tutsun ki görünsün.
Evet. Gel izle istersen.
Başlıyorum.
Masal anlatacağız.
Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzak diyarlarda kendini peri sanan tatlı mı tatlı küçük bir kız çocuğu varmış. Bu kızın çok büyük bir derdi varmış.
Hep deniz kızı olmak istermiş bu kız. Ve bir gün hayalleri gerçek olmuş. Bir sabah uyandığında saçları mor, kuyruğu pembe bir deniz kızı olarak uyanmış.
Hayallerini yazdığı hayalleri gerçek olmuş.
Hayallerini bardağın içine bırakmış, bardağı gökyüzüne doğru uçurmaya başlamış.
Bardaktan bardağa boşaltmış hayallerini, bakmış olacak gibi değil, bir daha bardaktan bardağa boşaltmış.
Gökyüzünde dolanırken beğenmediği bulutlar, simsiyah bulutlar varmış. Onları daksille silmek istemiş bir resimdeki hatalar gibi.
Kalimbası varmış elinde.
Aklına mor orkidesi gelmiş. Mor orkidesini düşünerek en güzel hayallere dalmış yeniden.
Küçük fare bütün o orkideleri afiyetle yiyerek hayalleri bir bir temizlemiş.
Ama gücü yetmemiş. Orada kalimbasını çalan ve sihrini, hayalleri tüm dünyaya tekrar yayan bir peri varmış.
9 numara.
Düştü mü?
Sanırım 9 numara yok. 10 numarayla devam edelim.
Eli topu.
Bizim Can.
10 numara Fügen, o da görünmüyor sanki.
Ben 10 olabilir.
11 ile devam edelim o zaman.
11. Hayalleri yeniden çiçek açmış. O kadar güzelmiş ki o hayalleri tekrar tekrar onları sulamak istemiş.
12.
Hayallerini sulayan kızın karşısına kurt tekrar çıkmış, her şeye tuz ekmiş. Tuzlamış da tuzlamış, tuzlamış da tuzlamış.
Bu kadar hayal fazla gelmiş. Hayat hayallerden ibaret değilmiş. Karnını doyurmaya karar vermiş. Bir dolma biber açacağıyla akşam için hazırlayacağı dolmalık biberleri açmaya başlamış.
Artık uyanma vaktim geldi demiş. Yemeğim pişerken ben de cezveyle kendime şöyle sade bir Türk kahvesi yapayım da ayılayım. Bu hayal çok fazla bana demiş. Rabia hocam gitti galiba. 16 devam edebilir.
Kahveyi keşke bu fincanı cezveyi keşke kumandayla çalıştırabilsem diye bir hayal kurmuş tekrar.
Bu kurduğu hayalin sözlükte hiçbir karşılığı yokmuş.
Gülcan.
Gaz lambasının saçtığı ışıkla hayallerini düşünerek, hayalleriyle birlikte yaşadıklarını düşünerek dans etmeye başlamış.
Emine Hocam 19. Sesinizi açın.
Sesinizi açın Emine Hocam.
Bu hayallerimi acaba bir televizyon ekranına yansıtsam, orada kendimi uzun uzun seyretsem, dinlesem, daha sonra da elimdeki bir kumandayla hepsini yok etsem demiş.
20.
Daha sonra bütün hayalleri çakmayla yakmış ve masal burada sona ermiş. Yani masal
Kötü kalpli seni.
Teşekkür ederim. Çok güzeldi.